Almanya'da vatandaş olmak kolaylaşıyor. Artık sekiz yıl değil beş yıl yaşamış olmak Alman vatandaşlığına geçiş için yeterli olacak. Bazı durumlarda iyi entegre olmuş kişilerin üç yılda da vatandaşlığa geçebileceği söyleniyor. İyi entegre olmuş derken henüz tam olarak ne kastediyorlar bunu bilmiyoruz. Sizin de bildiğiniz gibi vatandaşlık ve göç yasası adım adım yavaş yavaş çıkıyor. Biraz yavaş işliyor Alman bürokrasisinde olduğu gibi her zaman. Ancak üç ya da en fazla beş yıl içerisinde Alman vatandaşlığına geçiş artık mümkün. Aynı zamanda Türk vatandaşları için çifte vatandaşlık hakkı geliyor. Alman vatandaşlığını alabilmek için Türk vatandaşlığından çıkmak gerekmeyecek. Bu çok hızlı Alman vatandaşlığına geçişi de mümkün kılacak arkadaşlar. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? üç ya da en fazla beş yıl Almanya'da yaşayarak dünyanın en güçlü pasaportlarından birine sahip olmak sizce mümkün mü ve buna değer mi? Yorumlarınızı bekliyorum.